Allah Allah. Nerede bu çocuk ya?
Ha, bak ağacın arkasında.
Tosun. Kurban. Oğlum bir saattir seni arıyor.
Tosun ne oldu? Kötü bir haber mi var?
Anam. Anam verem olmuş.
Veren mi?
Verem.
Bak Tosun kardeş, sana bir akıl veren mi?
Ver.
Bunu bizim kerkene zatı sakın duymasın, olur mu? Yani niye diye soracak olursan...
Niye?
Ki biliyordum soracağını. Bizimkisi böyle acıların çocuğu edebiyatına bayılır, sonra da ananı ağlatır. Bak söylemedi deme.
Şu mektubu ver bakayım bana.
Heh.
Nacim Tosun'um oğlum, evimin direği, boyuna kurban olduğum. Evvel selam eder, kara gözlerinden öperim. Nasılsın, iyi misin? Komutanların sana iyi bakıyor mu? Beni soracak olursan ben iyiyim. Burada soğuklar başladı. Ben çok iyiyim. Ecik yakacak meselemiz var. Sebep dersen hayvanların yarısı aç, yarısı kabız. Bu sene tezekler az oldu. Ben çok iyiyim. Böğrüme ecik yel girmişti geçti. Ben çok iyiyim. Ecik öksürüğüm vardı geçti. Ben çok iyiyim, ben çok iyiyim. İyi işte.
Ya Tosun kurban, bak seninle poliniye girmek falan istemiyorum ama anan kuru öksürüğün vardı geçti diyor. Ne verem oğlum?
Ben biliyorum. Alıştıra alıştıra söyleyecekler. Hem belki de anam öldü. <laughs>
Ağzından yel alsın ya, öyle şey olur mu? Annen ölmüş olsa şu mektubu nasıl yazsın? Annenin el yazısı değil mi bu ya?
Yok. Anamın okuması yazması yok ki. Hep birilerine yazdırıyor mektubu. Hem annem ölmüş olmasa bile. Hasta. Benim hasta bir anam var. <laughs>
Bak Tosun kardeş, senin hasta da olsa bir anan var. Benim o da yok.
Ana.
Ana ya.
Hiç mi yok?
Hiç yok. Şu kadar bile. Yani vardır elbette, ben tanımamışım. Yani ben yetimhanede büyüdüm.
Yani sen şimdi hiç anneni tanımadın mı?
Yok canım, 15 tanesiyle tanıştım.
Çüş. 15 tane anne mi nasıl oluyor?
Yani şimdi ben küçük Meftun diye şöhreti bulunca...
Ha, bu benim evladım diye 15 tane anne çıktı tabii ortaya.
Evet. Ama hiçbir annem değildi.
Ya Tosunum, hadi ağlama artık ya. Bak sadece bir öksürükmüş işte. Kötü bir şey olsa Levent Üsteğmen senden önce anlamaz mı? Bu mektupları boşuna mı okuyorlar?
Ben şimdi kendi anamı ağlamıyorum ki. Küçük Meftun'un anasını ağlıyorum. <laughs>
Hey Allah'ım ya, hey Allah'ım ya. Hadi hadi gidelim kantine, üşüyeceğim burada. Hadi, hadi bak, hadi. Hadi.